Bodrum Akut ekibi kuruluşlarında kendilerine destek olan kurum ve kuruluşlara teşekkür plaketi verdi. Bodrum LVZZ Otel'de düzenlenen etkinliğe Akut Bodrum lideri Saadettin Uslu başta olmak üzere Bodrum Kaymakamı Doktor Mehmet Gödek Merdan, Konacık Belediye Başkanı Mehmet Tosun, Bodrum Cumhuriyet Başsavcısı Hayati Keskin'le çok sayıda kurum ve kuruluş yetkilileriyle Akut Bodrum gönüllüleri katıldı. Bodrum'da yapılan çalışmaların slayt halinde gösterildiği etkinlikte konuşan Akut Bodrum lideri Saadettin Uslu, Konacık'taki harekat merkezinin kuruluşunda kendilerine destek olan Konacık Belediye Başkanı'na teşekkür ederek Bodrum'da önemli işlere imza attık. Bugüne kadar çok sayıda vaka kurtardık. Bunların arasında insan ve hayvanlar var. Akut'a destek verenlere teşekkür ediyorum. Destek verildiği sürece bu hizmetlerimiz Bodrum'da devam edecek diye konuştu.
Toplumumuza. Akut Bodrum ekibi 4 ay gibi çok kısa bir sürede kuruldu. Bu bugüne kadar kurulan akut ekiplerinin içerisinde en hızlı kurulan ekipti. Bunda tamamen sizlerin destekleri ve bize yapmış olduğunuz sahiplenmeyle gerçekleştirebildik.
Bodrum Kaymakamı Doktor Mehmet Gödek Merdan ise Akut'un Bodrum'da önemli işlere imza attığını ifade ederek ülkemiz maalesef deprem bölgesi. Diğer afetler de düşünüldüğünde bu teşkilatın ne kadar önemli olduğu ve ne kadar desteklenmesi gerektiği de ortada. Onun için biz bütün kuruluş ve vatandaşlarla Akut'un yanındayız dedi.
Çok büyük bir gayret sarf ediyor. İşte ilk binasını Başkan Bey sağlamış. Bundan sonra da ekranda gördüğümüz yeni binayı da yine Konacık Belediye Başkanlığımızın ve Mehmet Başkanımızın sayesinde ve onun önderliğinde yapacağız. Biz
Konacık Belediye Başkanı Mehmet Tosun da bir konuşma yaparak Akut'un başarılı çalışmalarını anlattı. Tosun, Akut'un her türlü çalışmasında yanlarında olduğunu ifade ederek özellikle itfaiye ekiplerimizle çalışmalar yürütüyorlar. Akut doğal afetlerde olduğu kadar afet öncesi hazırlık sürecinde çok büyük katkı sağlıyor. Biz zaman zaman Saadettin Bey öncülüğünde Akut'u okullarımızda görüyoruz dedi.
Elimizden geleni biz yapacağız bu konuda.
Yapılan konuşmaların ardından Bodrum Akut ekibinin kuruluşunda destek olanlara birer teşekkür plaketi verildi. Öte yandan etkinlikte Akut'un yeni yapılacak olan tesisi hakkında da bilgiler verildi.